seni gördüm o ilk günden beri Bir ateş yakıyor tüm benliğimi Söyle gözlerimden belli değil mi? sana deliler gibi Söyle gözlerinden Yar duyuyor musun sesimi? Ben seni gözlerimle değil, sözlerimle değil, yüreğimle sevdim Aşkınla Mecnun Leyla olup bir kare Benim olman için dualar ettin Yalvardım yakardım Allah'a Sen yüreğimde sönmek bilmeyen Bir kor ateştin Dilim konuşurken Kalbimin titremesini zor dindirirdim Ruhumu ruhunda dinlendirdim Seyda Şimdi bu şiiri gözü yaşlı yazıyorum sana Ağlama ne olur kurban oldum Ben de seni çok sevdim düşmesin güzel gözlerinden yaşlar. Bırakma kendini boşluklara, aklar sarmasın saçlarını. Hayatında yaşayıp gördüğüm en güzel aşksın sen. Damarlarıma işleyen kanımsın, canımsın, her mevsim baharımsın. Dünyamı eklendiren nefes alması gibi sebebimsin Her bakışın ömre bedel Ve hiç bitmeyecek huzurumsun Ağlama ne olur Kıyamam akıttın Bir damla gözyaşlarına Gülüşlerine avucum alıp öptüğüm ya Aşkın esir oldu Ağlayıp da yakma yüreğimi Ağlayıp da yakma yüreğimi Söndürür bahar gözlerin Zehir bal eder tatlı sözler Vallahi dünyada yoktur benzerin. Aşık oldum sana deliler gibi. güneş söndürür bahar gözleri Zehir bal eder tatlı sözler. Vallahi dünyada da yoktur benzerin aşık oldum sana deli.